Evet arkadaşlar, ben işimi bitirdim mutfakta. Bakayım Ege ne yapıyor? Ege! Bisikleti burada. Ege nerede acaba? Ege? Ah! Ege burada. Oo, Ege uyuyor arkadaşlar. Ege uyumuş. Hor yapıyor bir de. Görüyor musunuz sesi? Ege hor hor uyuyor. Ve sen ne yaptın böyle Ege? Aa! Ege kendine karavan yapmış. Bakar mısınız? Kırmızı arabasının arkasına bir koli takmış. Karavan yapmış Ege kendine.
Soto.
Bak görüyor musunuz? Yatıyor bir de bir güzel üzerine. Yatmış. O uyuyor arabasını kullanırken hem uyuyor hem kalktıktan sonra da arabayı kullanıyor. Süper. İleri gidiyor mu Ege bu? Gidiyor mu? İlerle bakalım gidecek mi göreyim.
Gidiyor.
Ya. <laughs> Ege çok güzel bir icat yapmış. Dur şu halının kenarını çekelim buradan. Heh. Evet. Hı.
Hadi gidiyor.
<laughs> Gidiyor vallahi. <laughs> Mucit oğlum benim. Çok güzel bir şey yapmışsın.
Aslan diyeceğim ha.
Aslan gibisin, evet. Televizyonda aslan var ya, Mucit. Ege de kendine bakın bir şey icat etmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ege kendine bir şey icat etmiş. Aa, çok güzel bir şey bu ya. Ay. Koliden kendine Ege karavan yapmış arkadaşlar. Kırmızı arabasının arkasına takmış onu. O üzerinde yatıyor bir de uyuyabiliyor yani. Oyuncaklarını bile taşıyabilirsin Ege üzerinde. Dur bakayım gülü koyalım arkasına.
Ama o gidiyor ya.
Heh.
Buradan bu uçağı tutuyordu.
Ah, hadi canım. Gülü koyalım mı? Hadi gülü taşıyabilecek misin bakalım, koyalım gülü yanına. Hadi otur bakalım. Bir de yazı tahtasını koyalım. Aa, jeti koyalım. Jet buradaymış.
Sen yardım.
Jeti koyalım. Bir de yazı tahtasını koyalım bakalım Ege'nin. Burada bir şeyler yapıyormuş Ege. Bakalım bunları taşıyabilecek mi? Çok merak ediyorum şimdi. Hadi Gül, gezmeye gidiyorsunuz. Gül bay bay. Hadi bakalım dur sandalye çekelim. Gidiyor mu? Evet. Yürü bakalım gidecek mi? Evet. Bay bay Gül. Bay bay. <laughs> Dur tahtayı kırmayasın. Sıkıştı arkada. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Ege karavanıyla her şeyi taşıyabiliyor bir de. Aa, Gül düştü. Gül. <laughs> Aa, çok hızlı geliyor. Çok hızlı. Geri geri gitti. Ay, benim üzerime geliyorsun. Geri git, ayaklarıma ezeceksin. Ege. Ay, ay korkuyorum ayaklarımı. Bak bunları düşürmeye çalışıyorsun Ege ya.
Yazı tahta gitti.
Allah'ım ya Rabbim. Yaramaz tavşan Ege.
Aa!
Aa, ne oldu?
Gitti.
Evet, karavandan ayrıldı kırmızı araba.
Aa, niye böyle oldu Ege?
Yok giyindim.
Aa, hadi. Hadi sür bakalım karavanı biraz görelim. Biraz da geri geri git bakayım göreyim olacak mı? Ege mucit olmuş bugün arkadaşlar.
Aa. Bu
Bir kolimiz vardı. Ebebekten bir şey almıştık.
top.
O koliyle Ege karavan yapmış.
Top falan.
Bakar mısınız? Olmaz, sandalyenin ayağına vuruyor. Dur sandalye alayım ben oradan. Heh, yamulmuş. Düzelt, düzelt.
Hayır.
Tamam düzelt.
Hayır anne de bundan engelliyor, ben gidemiyorum yol.
Tamam sandalye alacağım ben şimdi oradan.
Hayır hayır, o değil. Şöyle yol gidiyor.
Hayır koliden gider. O gidiyor. Niye gitmiyormuş? Gidiyor.
Ben
Hadi dene bakayım bir kere daha. Bir kere daha dene. Evet.
Aa.
Gidiyor işte, çok güzel gidiyor.
Ama yavaş yavaş gidiyor.
Ama şey arkaya düzeltmen lazım.
Aa.
Şeyi bir dakika şöyle yapalım. Ha, şöyle düzelttim ben şimdi. Şimdi gir içine. Evet karavanımız koptu arkadaşlar arkadan. Ege arka arkaya gel. Geriye doğru gelmen lazım ama.
Niye?
Deminki gibi gelip onu takabilirsin oraya. Sonra da geri geri gitmen lazım. Hadi karavanımız ayrıldı kırmızı arabamızdan. Oo, ters yönden götürüyor karavanı Ege. Ön tarafına taktı bu sefer.
Tamam.
Ama arkaya takar mısın? Ay bak karavanın içi de var arkadaşlar. Bunun içine de bir sürü malzeme konulur. Bir sürü malzemeyi konulup Ege istediği yere götürebilir. Dışarıya bile götürebilir parka giderken oyuncaklarını koyar götürür. Değil mi Ege?
Ama şöyle mi? Şöyle mi?
Evet.
Ama valla çanta şöyle falan girmez.
Sığar sığar. Asansörlerimiz çok büyük. Sığar tabii ki.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Ege bugün kendine karavan yapmış koliden. Hadi Ege'cim bir daha yap da görsün arkadaşlar. Arkadan gir tekrar kolinin içine. Kırmızı arabasıyla Ege kırmızı arabasıyla karavan yapmış kendine. Çok güzel olmuş gerçekten. Çok hoşuma gitti benim de. Yani böyle insan eşyalarını alıp istediğin yere götürebilirsin.
Anne en baştan başlayalım. En başta çok istiyorum.
Tamam git geriye şimdi.
En baş.
Tamam baştan başlıyoruz. Gir içine şimdi.
Şimdi ben de
Evet şimdi Ege karavanını oluşturuyor şu an arkadaşlar. Ama düzgün koy.
hayır.
Düzgün yamuk şu an koli. Koli yamuk şu an. Kalk ayağa şimdi ben düzelteyim sana. Kalk, kırılıyor koli şu an yamuk olduğu için. Kopardın işte koli. <laughs> Koli kırıldı arkadaşlar. Karavanımız, Ege'nin karavanı da çöktü. Ege bozdu karavanını. Çok güzel yapmıştı. Çok güzeldi. Çok harikaydı. Sabahtan beri üzerinde yatıyordu. Çok hoşuma gitti. Benim de dedim biz çekeyim şunu arkadaşlarımıza gösterelim. Belki onlar da yapmayı düşünürler diye. Çok hoştu çünkü. Ama Ege şu an bozdu onu.
Anne sen yapar mısın?
Koli bozuldu. Onu tamir etmemiz lazım. Koliyi bantlamamız lazım kenarını.
Hadi gel.
Tamam bir bak. Evet arkadaşlar. Ben koliyi tamir ettim. Ege karavanını tekrar oluşturdu ve sandalyesini koymuş. Bir dakika oğlum. Bir dakika anneciğim. Gel. Sandalyesini koymuş arkasına. Ve Ege tatile gidiyor arkadaşlar. Karavanıyla beraber Ege tatile gidiyor. Bay bay yap anneciğim oradan bana. Bay bay yapar mısın? Bay bay. Hoşça kalın. Ege tatile gidiyor karavanıyla.